Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Muhterem cemaat-i müslimin, değerli müminler, sözlerimize başlamadan önce bizleri Müslüman kılan, mümin kılan Yüce Rabbimize hamd eder. Gönüllerimiz sultanı, rahmet peygamberi, iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam eder ve yeryüzünde bulunan bütün Müslümanlara selam ederiz. Rabbimiz günümüzü, günlerimizi, ömürlerimizi hayırlı ve mübarek eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Değerli müminler, Rabbimize sonsuz hamdü senalar, şükürler olsun ki Rabbimiz Celle Celaluhu bizleri yeni bir üç aylara ulaştırdı elhamdülillah. Bugün Recep ayının ilk günü elhamdülillah. Rabbimiz Celle Celaluhu mübarek üç ayları razı olduğu bir şekilde değerlendiren kullarından eylesin. Rabbimiz hem Recep ayımızı hem Şaban ayımızı hayırlı, bereketli, mübarek eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Ramazan-ı Şerif'e sıhhat, afiyetle ulaşan kullarından eylesin. Tabii bu mübarek zaman dilimleri özel zamanlar. Rabbimiz Celle Celaluhu'nun bizlere özel lütufları ve bu mübarek günlerde affedilmenin, bağışlanmanın, Allah katında değer bulmanın, sevapları çoğaltmanın, günahlardan arınmanın böyle adeta harman olduğu bir zaman. Dolayısıyla bu mübarek zamanlar fırsat zamanları. Rabbimiz Celle Celaluhu, Rabbimiz Celle Celaluhu bizleri bu mübarek üç ayları bir fırsat olarak gören ve bu mübarek üç aylarda da salih amellerimizi çoğaltan kullarından eylesin. Tabii bu, bu mübarek üç ayların içerisinde kandil geceleri var.
Dört tane kandil gecemiz var. Bunun ilki de Recep ayının ilk cuma gecesi başlıyor. Recep ayının ilk cuma gecesi Regaib Kandili, Regaib gecesi. Sonrasında Recep ayının yirmi yedinci gecesi Miraç gecesi. Sonrasında Şaban ayının on beşinci gecesi, o zaman da Berat gecesi. Ve nihayetinde de Ramazan-ı Şerif'in yirmi yedinci gecesi de Kadir gecesi. Elhamdülillah. Hepsi birbirinden kıymetli, birbirinden değerli. Rabbimiz Celle Celaluhu'nun adeta bizleri bağışlamak için yaratmış olduğu bahanelerdir. Bizi bağışlamak istiyor, bizleri affetmek istiyor, bizlere sevaplar vermek istiyor, bizleri cennetine, e, cennetini bizlere lütfetmek istiyor, bizleri cehenneminden korumak istiyor. Dolayısıyla madem ki Rabbimiz bizlere üç ayları lütfetti, mübarek kandil gecelerini lütfetti, Rabbimiz bizlere bu mübarek günleri değerlendirme fırsatını da, imkanını da nasip olan kullarından eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu bu mübarek e, ayların, gecelerin, kandillerin kıymetini bilen ve razı olduğu bir şekilde değerlendiren kullarından eylesin. Tabi Recep ayının ilk e, cuma gecesi Regaib gecesi. Bu da Regaib gecesi de çok faziletli, bereketli olan bir gece. Mübarek kandillerin böyle kandil zincirlerinin ilk halkası e, regaiple adeta üç aylarda kandillerin açılışı yapılmış oluyor. Tabii e, bu da elhamdülillah güzel bir nimet. Regaib, rağbet edilen, böyle kişinin rağbet ettiği, kişi neye rağbet eder? İyi olan, güzel olan şeylere, memnun olacağı, yüzü gülecek olan şeylere rağbet eder. Dolayısıyla işte bu mübarek gece de böyle kişinin arzu ettiği, rağbet ettiği, yöneldiği, ona karşı meyletmiş olduğu, ona onu elde etmek için çaba sarf etmiş olduğu bir şeydir. Dolayısıyla kişinin rağbeti, sevineceği, mutlu olacağı arzusu da ancak Allah'tır, ancak Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir, ancak Kur'an-ı Kerim'dir, ancak Rabbimizin cennetine, cemalullahına ve rızasına nail olmaktır. Elhamdülillah. Rabbimiz Celle Celaluhu bu mübarek regaib gecesiyle birlikte, regaib kandili ile birlikte rağbetimizi yüce kılan ve Rabbimiz Celle Celaluhu'nun bizler için hazırlamış olduğu hususlara da rağbet eden kullarından eylesin. Regaib kelimesi regabe, fiilinden e, gelmiş olur. Tabii e, bunun manasına baktığımız zaman böyle e, elde edilmesi arzu edilen şey. Sonra işte herhangi bir şeyi istemek, herhangi bir şeyi arzulamak, ona karşı meyletmek ve onu elde etmek için çaba sarf etmek demek. Bu Regaib gecesi bize böyle bir çabamızı hatırlatıyor. Sevaplara çabamız olacak, cennete çabamız olacak, cehennemden korunmaya çabamız olacak. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yoluna, onun şefaatine nail olmaya çabamız olacak. Dolayısıyla regaib tam da bizim gecemiz elhamdülillah. Büyük bir fırsat. Dolayısıyla her bir Müslümanın arzu ettiği, her bir Müslümanın hedef belirlediği, her bir Müslümanın dünya hayatında kazançlı çıkmak için arzu ettiği şey nedir? Allah'ın rızasıdır. Rağbeti Allah rızası olmaktır. Dolayısıyla bu mübarek regaib gecesini fırsata çevireceğiz. Üç ayları fırsata çevireceğiz. Recep-i Şerif'i fırsata çevireceğiz. Şaban-ı Şerif'i fırsata çevireceğiz. Ramazan-ı Şerif'i fırsata çevireceğiz. Regaib gecesini, Miraç gecesini, Berat gecesini ve Kadir gecesini fırsata çevireceğiz ki Rabbimiz Celle Celaluhu'nun bizler için hazırlamış olduğu o büyük mükafatlara nail olalım. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi mübarek geceleri, mübarek günleri, mübarek ayları razı olduğu bir şekilde değerlendiren kullarından eylesin. Tabi bu regaib kelimesine bakıldığı zaman, yani bu regaib gecesine adını veren regaib kelimesi elde edilmesi arzu böyle edilen değerler, böyle bahası ağır olan şeyler, yani çok kıymetli, çok kıymetli değerler. Yani bir anlamda bütün insanlığın arzu edeceği hususlar, güzel hususlar, bol ata anlamında, yani bol bol hediyeler anlamında. E şimdi hepimizin arzu ettiği bu. Dolayısıyla kişi ahirette bunu daha net anlayacak. Dolayısıyla bugün kişi affedilmeye, bağışlanmaya, tevbeye, istiğfara, Allah'ın kendisi arındırmasına rağbet etmeli ki ahirette en güzel rağbet bu olacak. Kişi dünyadayken Allah'a, Allah'ın yoluna, efendim Allah'ın emirlerine rağbet etmeli ki ahirette en güzel rağbetin bu olduğunu görecek. Kişi Kur'an-ı Kerim'e, Kur'an-ı Kerim surelerine, Kur'an-ı Kerim'in ayeti kerimelerine, Kur'an-ı Kerim içerisinde anlatılan o peygamber kıssalarına, Kur'an-ı Kerim'de helak edilen kavimlerin niçin helak edildikleriyle alakalı sebeplere, Kur'an-ı Kerim'de cennet cehennem sahneleri, Allah'ın varlığına, birliğine deliller velhasıl bütün bu Kur'an-ı Azimüşşan'a yönelmenin, rağbet etmenin kişi faydasını ahirette anlayacak ki gerçekten en güzel rağbet Kur'an'a rağbetmiş, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme rağbetmiş, Allah Celle Celaluhu'nun dinine rağbetmiş.
Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi, rağbetimizi iş işten geçmeden dünyadayken anlayan, dünyadayken Rabbimizin razı olduğu işlere rağbet eden kullarından eylesin. Tabii doğduk, yaşlanıyoruz, saç sakal ağardı, yaşımız ilerledi. E, geçmişe doğru baktığımız zaman e, ne kadar da çabuk geçmiş seneler ve öyle oluyor. Doğan yaşıyor, sonra da nihayetinde ölüyor. Şimdi mezarlıklar dünyada daha önce dipdiri, capcanlı yaşayan insanlarla dolu. Hepsi öldüler, gittiler. Yani yaşadılar. Belki e, kimisi on sene, yirmi sene, elli sene, yüz sene, üç yüz sene, beş yüz sene, bin sene hepsi mezarda. E, biz de, bizim de istikametimiz neresi? Mezarlıklar. Dolayısıyla mezara gidip de pişman olmamak için böyle hazır toprağın üzerindeyken bu mübarek üç ayların fırsatını bilme, kıymetini bilmemiz lazım. Fırsata çevirmemiz lazım. Çünkü e, insan böyle dünyanın cazibesine kapılıp da bazı şeylerin kıymetini bilemiyor. Oysa biz biliyoruz ki ölen insanlar pişman olacak. Kur'an-ı Kerim'de bu pişmanlıklardan e, kişilerin ne olur ya Rabbi dünyaya geri döneyim de ben dört dörtlük Müslüman olayım diye yapmadığım, terk ettiğim amelleri yerine getireyim, sadakatli bir Müslüman olayım, cömert bir Müslüman olayım, infak edeyim, razı olduğun güzel bir kullukta bulunayım diye böyle yalvaracak, yakaracak insanlar Kur'an-ı Kerim birçok ayeti kerimede, birçok surede bunu beyan ediyor ama dönüş var mı? Yok. Dolayısıyla madem ki hayattayız, üç ayların kıymetini bileceğiz. Madem ki şu anda nesip, nefes alıp veriyoruz, Regaib gecesinin kıymetini bileceğiz. Madem ki görüyoruz, işitiyoruz, duyuyoruz, o zaman Recep ayının kıymetini bileceğiz. Madem ki Allahu Teala bizleri bu mübarek günlere ulaştırdı, Recep-i Şerif'in, Şaban-ı Şerif'in, Ramazan-ı Şerif'in kıymetini bileceğiz. Peki bunun kıymetini bilmek nasıl olur? İşte ibadetlerimizi çoğaltacağız. Oruçlarımızı çoğaltacağız. Efendim zikirlerimizi çoğaltacağız. KUR'AN okumalarımızı çoğaltacağız. İstiğfarımızı çoğaltacağız. Fakir fukaraya yardımımızı çoğaltacağız. Küs isek, dargın isek barışacağız. Barışmalarımızı çoğaltacağız. Yani düşmanlarımızı azaltacağız. Belki hiç Müslüman kardeşlerimizle düşman, hasım olmayacağız ama dostlarımızı çoğaltacağız. Ne kadar fazla dost olursa olsun o yine de azdır. Ama bir düşman çoktur. Dolayısıyla Müslüman bu mübarek üç aylar vesilesiyle akrabalarıyla dargınlar varsa barışacağız. Komşularından dargın olduğu varsa barışacağız. Cemaatimizden, arkadaşlarımızdan dargın olduklarımız varsa barışacağız. Dolayısıyla Müslümanın işi barıştır. Çünkü İslam'ın kelime anlamı da barış demektir. Müslüman da barış adamı demektir. Selamun aleyküm dediğimiz zaman da ben barış insanıyım, Allah'tan sana selamet diliyorum. Allah seni korusun, muhafaza etsin. Allah'ın selamı senin üzerine olsun demektir. Dolayısıyla Müslüman ne yapacak? Hazır üç aylar geldi.
Müslümanlığımızı daha da artıracağız. İbadetlerimizi artıracağız. KUR'AN bilmiyorsak niyet edeceğiz Kur'an-ı Kerim'i öğrenmeye. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerini evimizde böyle bir kitap da yoksa bir hadis kitabı alacağız. Efendimizin sözlerini ailece okuyacağız ve tefekkür edeceğiz. Gönlümüzde, kalbimizde, ruhumuzda, evimizde, yuvamızda, eşimizde, çocuklarımızda hepsi bereketlenmiş olacak. Rabbimiz Celle Celaluhu üç ayları, bu yeni gelen bu mübarek üç ayları hayatımızın yeni bir beyaz sayfası olarak açmaya çalışan ve Müslümanlığımız öncekinden daha güzel olmaya çalışan kullarından eylesin.
Amin.
Tabii bu mübarek gece gelir, REĞAİB GECESİ. Geçer. Geçen sene REĞAİB GECESİ geldi, geçti gitti. Recep ayı geldi, geçti gitti. Şaban ayı geldi, geçti gitti. Ramazan-ı Şerif geldi, geldi geçti. Efendim Miraç gecesi geldi, geldi geçti. Berat gecesi geldi, geldi geçti. Kadir gecesi geldi geçti. Her gelen gidiyor. Ama önemli olan, kazançlı olan nedir? O ayları nasıl değerlendirdiğimiz. O kandilleri, o geceleri nasıl değerlendirdiğimiz. Sabahımızı, akşamımızı, günümüzü, ömrümüzü nasıl değerlendirdiğimiz. Dolayısıyla bu mübarek üç aylar Müslümanların üç aylarıdır. Bu mübarek geceler Müslümanların üç aylarıdır. Dolayısıyla hazır böyle bir harman zamanı, harman zamanı çiftçinin yüzü güler değil mi? Ne der? Harman zamanı vereceğim der. Niye? Para bollaşıyor. Orada artık mahsullerden bir para geliyor, seviniyor. E kızını evlendirecekse, çocuğunu evlendirecekse harman zamanı yaparız diyor, ödemeyi yaparız diyor. Alışverişi yapar, harman zamanı öderiz diyor. İşte Müslümanın da harman zamanı, yüzünün güleceği zaman üç aylar zamanıdır. Ya öyle bir zaman dilimi ki rahmet öyle, bereket öyle bir, Rabbimizin bağışlaması, sevap vermesi öyle bir yağıyor ki yani bir yağmur gibi. Şimdi sokakta birimiz elinize bir şemsiye alsak yağmur yağıyor. Bayağı da yağıyor. Şimdi şemsiyeyle korunmaya çalışsak yani paçalarımıza yine değer değil mi? Ceketimize, paltomuza değer. Şimdi Ramazan-ı Şerif'te, Recep-i Şerif'te, Şaban-ı Şerif'te, bu mübarek kandillerde bir kimse inadına ben bu geceyi, bu ayları değerlendirmeyeceğim demediği müddetçe o rahmet, o şemsiye elimizde olduğu halde nasıl paçalarımızdan yağmur bize bulaşır ise rahmet de böyle bulaşır elhamdülillah. Bereket de bulaşır, af da bulaşır, mağfiret de bulaşır bizlere. Rabbimiz Celle Celaluhu'nun sevapları da, ecirleri de, mükafatları da bizlere bulaşmış olur. O halde ne yapacağız? E bir gayret etmemiz lazım. Biraz hafiften de olsa bir çabalamamız, efendim Rabbimiz Celle Celaluhu rızasını kazanmak için gayret etmemiz lazım.
Dolayısıyla bu mübarek üç aylar Müslümanların üç aylarıdır. Bu mübarek Regaib gecesi de Müslümanların rağbet gecesidir. O halde Regaib gecesi Allah'a rağbet edenlerin gecesidir. Regaib gecesi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme rağbet edenlerin gecesidir. Regaib gecesi Kur'an-ı Azimüşşan'a rağbet edenlerin gecesidir. Regaib gecesi İslam'a, onun emirlerine, dini yaşamaya, hükümlerine rağbet edenlerin gecesidir. Regaib gecesi cennete rağbet edenlerin gecesidir. Regaib gecesi cennetlik amellere rağbet edenlerin gecesidir. Regaib gecesi cehennemden sakınanların gecesidir. Regaib gecesi cehennemlik amellerden sakınanların gecesidir. Regaib gecesi Allah'ın izniyle enbiyaya, asfiyaya, evliyaya, şehitlere, sıddıklere, meşayiha, salihlere, hafızlara, Allah yolunda olanlara rağbet edenlerin gecesidir. E şimdi kişi Allah'ın sevdiği kullara rağbet ederse, onlara efendim sevgi, muhabbet besler, onlar gibi peygamberler gibi, sahabe gibi olmaya çalışıp gayret ederse Allah da ona rağbet etmez mi? Eder. Allah'ın rağbeti af olarak döner, bağışlama olarak döner, sevap olarak döner, mükafat olarak döner, arınma olarak döner. Allah'ın rahmeti, Allah'ın rağbeti cennet olarak, Allah'ın rağbeti Rabbimizin razı olması olarak döner. O halde ne yapacağız? Rağbetimizi, yönelmemizi, arzumuzu sağlam yapacağız. Rabbimiz Celle Celaluhu bütün bu mübarek geceleri bir fırsat olarak bilip en güzel bir şekilde değerlendiren kullarından eylesin. Tabi bu mübarek geceler, bu mübarek üç ayları adeta bir pazar yeri gibidir. Hani insan pazara gider alışveriş yapmaya, ya satın alır ya da satar, değil mi? E, satıcı sattığı zaman memnun olur mu? Olur. Kaza, akşama bakar, o iyi kazanmışız. E, diyelim satı, e, müşteri olarak giden de iyi bugün ev, mutfak <laughs> malzemelerini aldık diye o da sevinir. Yani her iki tarafta sevinir. Dolayısıyla biz de e, bu dünyayı, üç ayları, özellikle kandil gecelerini bir pazar olarak görüp de günün sonunda kişi memnun olur. Sevapları, günahlardan kaçınmayı, tevbeyi, istiğfarı, KUR'AN okumayı, efendim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahlakını ahlak edinmeyi ve Allah'ın emirlerini yerine getirmeyi yaptığı zaman ne olur? Günün sonunda o pazara gidip de alışveriş yapan ya da satıcılık yapan kimsenin karlı olması gibi Müslüman da günün sonunda karlı olur Allah'ın izniyle. Öldüğü zaman karlı olur, mezarda karlı olur, sıratta karlı olur, mahşer alanında karlı olur. Amel defterini ikra kitabek, al kitabını oku dendiği zaman bakacak ki elhamdülillah ne güzel üç aylarda yığınla sevaplar var.
O mübarek gecelerde, Regaib gecesinde, Berat'ta, Miraç'ta, Kadir gecesinde, Cuma gecelerinde, bayram gecelerinde elhamdülillah yığınla sevaplar var. Salih amellerin sevapları, istiğfarın sevapları, hayır hasenatın sevapları, kişi o zaman da karlı olmuş olacak. Dolayısıyla bizim de işimiz kâra geçmektir. Dünyanın kârı burada kalır. Mezara girdiğimiz zaman her şey dışarıda kalır. Ne kazandıysak, dünyanın en zengin insanı olmuş olsak bile hepsi dışarıda kalır. Ancak ahiretin kârını elde ettiğimiz zaman o bizimle mezara gelir ve bizimle birlikte kıyamete kadar arkadaş olur o salih ameller. O kârımız mahşerde de, sıratta da, amel defterleri dağıtıldığı zaman da, mizanda da elhamdülillah bizimle olur, karlı oluruz, huzurlu oluruz, mutlu oluruz. Rabbimiz Celle Celaluhu, Zülcelal Hazretleri cümlemizi mübarek üç ayları, mübarek kandilleri en güzel bir şekilde değerlendiren kullarından eylesin. Şimdi önümüzdeki Perşembe, Cuma gecesi, Regaib gecesi. Şimdi bu sıradan bir gece değil. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin beş gece vardır ki bu beş gecede Allahu Teala Zülcelal Hazretleri dualar reddetmez buyuruyor. Dualar kabul olunur. Mesela onlardan cuma geceleri vardır. Her hafta gelir. Bayram, Ramazan bayramı geceleri vardır. Her sene gelir. Kurban bayramı geceleri vardır. Her sene gelir. Bir de iki tanesi vardır ki o da mübarek üç aylar içerisindedir. O da Recep ayının ilk gecesi, yani Recep-i Şerif'in ilk cuma gecesi Regaib gecesidir. İşte duaların kabul olunduğu, reddolunmadığı o beş geceden birisi. Diğeri de Şaban ayının on beşinci gecesi Berat gecesidir ki o zaman da duaların reddolunmadığı, duaların kabul olunduğu muhteşem geceler. Rabbimiz Celle Celaluhu duaların kabul olunduğu, reddolunmadığı o mübarek gecelerin değerini bilen, fırsata çeviren ve Allah katında da bol bol sevaplarla huzuruna çıkan kullarından eylesin. Aziz Allah Celle Celaluhu ezanı Muhammedi okunuyor. Rabbimiz ezanı Muhammedilerimizi semamızdan dindirtmesin. Bayrağımızı da indirtmesin. Rabbimiz birliğimizi, dirliğimizi daim eylesin. Rabbimiz vatanımızı, milletimizi, bütün Müslümanları korusun, muhafaza eylesin. Şimdi ben size şöyle bir bu regaiple alakalı bir müjde vereceğim. Yani regaib gecesinin bir fazileti, bir mübarekliği değil, iki mübarekliği, onu katlıyor üç mübarekliği, onu katlıyor dört mübarekliği, onu katlayan beş mübarekliği. Yani beşe katlanmış böyle bir bereketi var, mübarekliği var. Onu ifade etmeye çalışacağım. Birincisi, Her gecede bulunan bir icabet saati var. Şimdi hani insanların bazı eşref saatleri olur ya, Rabbimiz Celle Celaluhu'nun da böyle o saate denk geldiği zaman pat diye duaları kabul ettiği bir icabet saati var. O özel bir saat. Zaten onun dışında da namazdan sonra yapılan dualar, efendim bir hayır hasenat sadakadan sonra yapılan dualar, bir ibadetten sonra yapılan dualar vesaire falan. Onların da böyle güzel işte ezan ile kâmet arasında yapılan duaların, bunların da kabul olunduğu, reddolunmadığı ile alakalı çok güzel böyle müjdeler var. Fakat bu dediğim her günün bir özel icabet saati var. İşte e, bu her gecede bulunan bir saat. İşte bu mübarek regaib gecesinde de bu icabet saati var. Biz mübarek o gecede, o geceyi değerlendirmeye çalıştığımız zaman hem o gecenin mübarekliğiyle birlikte bu icabet saatini de yaşadığımız zaman Allah'ın izniyle o gecemizin fazileti, bereketi, sevabı, ecri, mükafatı, af ve mağfireti daha fazla artmış oluyor. Bu bir. İkincisi, Regaib gecesinin o mübarekliğini böyle katlayan hususlardan birisi de Recep ayı içerisinde olması. Şimdi Recep ayı mübarek üç aylar içerisinde olan çok muhterem bir ay. Bereketin, faziletin yoğun olmuş olduğu bir ay. Dolayısıyla bu mübarek üç aylar içerisinde bulunan, Recep ayı içerisinde bulunan Regaib gecesi bu mübarek üç aylardan devşirdiği bir bereketlik, bir mübareklik daha var. Ne oluyor bu sefer? Fazileti, sevabı biraz daha artmış oluyor. Bu da iki. Üçüncüsüne gelelim. Bu İslam gelmeden önce haram aylar diye Arapların böyle saygı gösterdiği dört tane ay var. Bu aylarda zaten normalde kan dökme, efendim böyle e, kabileler arasında savaşlar, kan davalar çok yaygın idi Arap toplumunda. Fakat bu haram aylar, bu dört ay girdiği zaman bunlar babasının katilini bile görse, kılıcı kalkmış olsa bile kınına koyarlar. Böyle saygı gösterirler. O ayda huzur var, sükun var. E, insanların birbirine saygısı var, barış var, esenlik var. İşte e, bu mübarek Regaib gecesinin bulunmuş olduğu ay Recep ayı. Recep ayı da bu haram aylardan birisi ve İslam geldikten sonra da bu haram aylara olan saygının devam etmesini İslam da istedi. Çünkü neticede barış, esenlik İslam'ın kelime anlamıdır. İslam bir barıştır, esenliktir. Madem ki Araplar e, o kan döktükleri o bir sene içerisinde dört ay bu işe elveda diyorlar ise bu da İslam'ın istediği bir şeydir. Dolayısıyla Bu haram aylarda, bu hürmetli aylarda ne oldu? İslam'da da hürmetli, efendim saygıdeğer aylar olarak devam etti. İşte Regaib gecesi bu haram aylar içerisinde bulunan, Recep ayın içerisinde bulunan bir mübarek gece. Dolayısıyla haram aylardan devşirilen o mübarek fazileti de, o saygınlığı da devşirmesi bakımından onun böyle bereketi, onun mübarekliği bir kat daha artmış oldu. Bu da üç. Dördüncüsüne geldiğimiz zaman Regaib gecesi hangi gece? Cuma gecesi değil mi? İşte her cuma gecesinin kendine has özel bir durumu var. Her cuma onun bir fazileti var, bereketi var, af ve mağfiretin yoğunluğu var. Dolayısıyla o cuma gününde bulunan o büyük muhteşem af ve mağfiretin faziletinde hemen o cumadan doğru Regaib gecesi de cuma günü. Dolayısıyla Regaib gecesine o cumanın o bereketi de o efendim mübarekliği de katlanıyor. Bu sefer sevabı daha daha efendim fazileti Regaib gecesinin daha fazla katlanmış oluyor. Bu da dört. Beşincisi son olarak da Regaib gecesi zaten başlı başına bir mübarek gece değil mi? Bir kendi zatında bir muhteşem böyle bir bereketi, güzelliği var. Dolayısıyla bütün bu saydığımız dört böyle fazilet, mübarekliğe ilaveten Regaib gecesinin bir de kendi öz böyle fazileti, bereketi, derecesi, mübarekliği var. O da ona katlandığı zaman beş katmerli, mübarekli, böyle fazileti, bereketi bol olan bir gece olmuş oluyor. Dolayısıyla bu mübarek gece kaçmaz. Dolayısıyla bu mübarek üç aylar kaçmaz. Dolayısıyla üç ayları da, mübarek kandilleri de, regaibi de, miracı da, beratı da efendim Kadir gecesinde bir fırsat olarak değerlendirmemiz lazım ki ahirette yüzümüz gülsün. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi bu mübarek üç ayları değerlendiren ve sevap hazinemizi bol bol artıran ve bunu artırmaya vesile kılınan kullarından eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi mübarek harman zamanı olan bu üç aylarda salih amelleri çoğaltanlardan eylesin. Af ve mağfiretimizi artıranlardan eylesin. Bağışlanan, arınan ve günah yüklerinden kurtulanlardan eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi bu mübarek üç aylar vesilesiyle daha fazla Kur'an'a sarılan, daha fazla peygamberimizi tanıyıp onun ahlakıyla ahlaklanan ve bu mübarek üç aylarda daha fazla Müslümanlaşan kullarından eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu bizlere bu mübarek Recep ayını ve Şaban ayını mübarek eylesin ve Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi sıhhat afiyetle sevdiklerimizle Ramazan-ı Şerif'e ulaşan kullarından eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu rağbeti, rağbetimiz razı olduğu bütün işlere olan kullarından eylesin. Rabbimiz şimdiden Regaib gecemizi, üç aylarımızı hayırlı, bereketli, mübarek eylesin. Rabbimiz dualarımızı makbul eylesin. Rabbimiz cümle Geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Dualarımızın makbul olması için, cümle geçmişlerimizin ruhu için, haseten şehitlerimizin ruhu için, haseten vatanımızın ve milletimizin selameti için, haseten Allah rızası için. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.